Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ilişkilerle ilgili çok güzel bir konu konuşacağız. Bugün bir konuğum var. Alev, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne konuşacağız? Size sorduk. Erkeklerin duymaktan hoşlanmadığı cümleler nelerdir diye sizden gelen cevaplardan dört tane seçtim. dört cümleyi sizinle paylaşacağız. Alev'le hiç paylaşmadım bu cümleleri. Bilmiyor şu anda. <laughs> Sen konuyu da bilmiyorsun değil mi? Bir tane tahmin etmeye çalış bakalım dört tanesini.
Duymaktan hoşlanmayacağı cümle.
Yani senin hep söylediğin cümleler <laughs> seçemiyor. O kadar çok var ki seçemiyor yani.
Erkeklerin duymak istemediği cümleler. Neredesin? Telefonun şifresini niye değiştirdin? Telefonun şifresini niye değiştirdin?
Şimdi bilmeye çalış bakalım. Kaçıncı da benim dört maddemden bileceksin. Çünkü ben en çok sorulanlardan dört tane seçtim. İkinci de bilemedin. Başka?
Niye benim aklıma gelmiyor? Erkeklere demek ki hiç soru sormuyorum hocam.
Yani çünkü direkt soru soramadan kaçıyorlar senin enerjini.
<laughs>
O zaman ben başlıyorum. Birincisi, erkeklerin en çok duymaktan korktuğu cümlelerden birisi kadınların beni anlamanı istiyorum cümlesiymiş.
Öyle mi?
Evet. Şimdi bu bir erkeğe söylendiğinde tabii ki bu erkek anlamıyor burada ne kastedildiğini. Çünkü ilişkilerde çoğunlukla insanlar, tabii burada kadın erkek diye ayırmayalım, bir zihin okuma çabası içindeler. Yani beni anlasın, ne istediğimi fark etsin. Fark etmiyor musun işte mutsuzum bugün, bir şeyler yapsana benim mutlu olmam için düşüncesi içindeler. Eğer istediğiniz şeyi net bir şekilde bir erkeğe söylemediyseniz ondan anlamasını asla ve asla beklemeyin. Çünkü yapılan araştırmalar da şunu gösteriyor. Erkekler kadınlar gibi çok fazla komplike düşünemiyorlar. Yani aynı anda tek şeye odaklanabiliyorlar. O yüzden birinci öğrenmemiz gereken şeylerden birisi, erkeklere beni anlamanı istiyorum ya da onun beni anlamasını bekliyorum düşüncesi pek olabilecek bir düşünce gibi gelmiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Hocam söyleyince de anlamıyorlar zaten. <laughs>
Bu güzeldi. <laughs>
Yani artık biz onları geçtik. Anlamasını beklemiyoruz. Anlatıyoruz, yine anlamıyorlar. Orada ne yapmamız gerekiyor?
Yani orada yapacak bir şey yok. Kabulleneceksin. Yani şöyle bir şey, ben hep şunu söylerim. Bir insanı değiştirebilirim diye çıkma yola. Ben bunun huyuna katlanabilir miyim diye çık. Çünkü değişmek senin ona empoze edeceğin cümlelerle olan bir şey değil. Gerçekten kendisi isterse değişebilir. Yani sen onun istediğin kadar başına kalk. Senin özelinde söylemiyorum. Sen öyle bir şey yapmazsın. Başına kakıp onu hayatından bezdirip intihara sürüklemezsin sen. Sende öyle bir şeyler yok biliyorum.
Ben hiç öyle bir şey yapmıyorum hocam. Olduğu gibi kabul ediyorum. Öyle olunca da yalnız kalıyoruz.
Alevze çok güzel bir şey söyledin ama toparlarsak, e, söylesek bile anlamıyorlar. Ben her zaman ilişkide şunu söylüyorum. Bir insanın değişmesi sadece onun kendisinin istemesiyle olan bir şeydir. O yüzden tekrar ediyorum. Bu birinciye verebileceğimiz en güzel özlü sözümüz şu. Ben bir insanı değiştirebilirim diye çıkma yola. Onun bu huylarıyla mutlu olabilir miyim, yaşayabilir miyim diye çık diyoruz. İkinci maddemize geliyoruz. Bana beni sevdiğini hiç göstermiyorsun cümlesini de e, hiç hoşlanmıyorlarmış. Sen hiç böyle bir cümle kullandın mı?
Sevdiğini göstermiyorsun.
<laughs> Sen niye bu cümleleri hayatında ilk defa duyuyormuş gibi tekrarlıyorsun?
Ya ben bunlarla ilgili çok şey söyledim de söyleyemiyorum.
Ya şu yayından önce başımın etini yedi. Şimdi burada ilk defa duymuş gibi konuşuyor.
Ya ama hocam ben bunları nasıl söyleyeyim şimdi? YouTube yayınlanacak. <laughs>
Farkında mısın? Biz bugün niçin toplandık? YouTube videosu çekeceğiz.
Hocam ilişkiler üzerine dememiştik ama.
Yani bakın buraya toplandık, her şeyi yaptık. Sonra bunlar ama YouTube'da yayınlanacak diyor.
Ama ilişkiler olduğunu bilmiyordum işte ben konunun.
Ne bekliyordun mesela?
Yani tasavvuf olabilir, sufizm <laughs> olabilir.
Evet, devam edelim buradan. Ee, neydi ki?
Bana sevdiğini söyle. Yani söylemiyorsun, hissettirmiyorsun.
Bana sevdiğini göstermiyorsun diye. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de şu. Hepimizin sevgiyi hissetme biçimleri vardır. Bunu en temel kategorize edersek e, görsel, işitsel ve dokunsal. Bazı insanlar sevildiğini ancak onlara hediye aldığınızda, onu bir yere yemeğe çıkardığınızda, onu bir tatile götürdüğünüzde gerçekten sevildiğini hissediyorlar. Bazı insanlar bunu duyduklarında, yani ona seni seviyorum, sen hayatımın aşkısın, işte seninle birlikte olmak çok iyi hissettiriyor da bunu hissediyorlar. Bazı insanlar da dokunsallıkta hissediyorlar. Mesela ona sarıldığında, onu dokunduğunda, onun başını okşadığında. Hepimizde bu var ama bazıları daha baskın. Şimdi problem şuradan çıkıyor. Mesela erkek dokunsal. Ee, gerçekten sevildiğini hissedebilmesi için sevgilisinin ona sarılması, öpmesi, el ele tutuştuğunda sevgi hissediyor. Kadın da mesela işitsel. Kadın ona hep sevdiğini söylüyor. Sen benim hayatımın aşkısın, çok seni çok seviyorum, sen böylesin vesaire. Ama erkek sevildiğini hissetmiyor çünkü onun sevgiyi hissetme formülü dokunmakla oluyor. O yüzden iki taraf bazen kendince sevgiyi çok yüksek oranda gösterse bile karşı tarafın onu sevmediğini düşünüyor. E bunun çözümü ne? Gerçekten karşınızdaki insana şu soruyu sormak. Bakın, her türlü işe girerken mülakatlarda yüzlerce soru sorulur. Ama ciddi bir ilişkide, belki evliliğe gidecek bir ilişkide bir erkek ya da bir kadın karşısındaki kişiye şu soruyu sormuyor çoğunlukla. Sen ne olduğunda sevildiğini hissediyorsun. Bakın, sadece karşı tarafın bunu bilmesi belki ilişkinin seyrini yüz seksen derece değiştirebilir. Muhammed, ne diyorsun bu konuda?
Vallahi hocam ee...
Teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten çok <laughs>
Öyle konuşmak çok kolay değil.
To-
aydınlatıcı.
Hakan Mengüç varken çok konuşamıyorsun.
toparlasaydım.
İkiyi şöyle bir özetleyelim. Çok karıştı. Yani neyi öğrendik burada? Aslında karşı taraf gösteriyor olabilir ama biz farkında değiliz. Bu yüzden biz şu soruyu soracağız. Ne olursa sevildiğini hissedersin. Bir seminerde eşinize hiç onu sevdiğinizi söylediniz mi diye birisine demiştim. O dedi, evlendiğimizde bir kere söyledik. Fikrimiz değişirse yine söyleriz dedi.
İşte bana hep bunlar denk geldi hocam.
Peki bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi hocam? Bir bakıma da güzel bir şey aslında.
Şimdi bak, biz erkek aklıyla düşünmeyeceğiz. Mesela bir, bir erkek şöyle diyebilir. Ya bana seni seviyorum demesine gerek yok diyebilir. Yani bu benim sevgiyi hissedip hissetmememde hiçbir şey değiştirmez diyebilir. Ama biz bunu kendimiz için düşünüyoruz. O yüzden biz bize gösterilmesini istediğimizi değil de onun istediğini <laughs> göstermemiz gerekiyor. Anladın mı?
Çok karıştı hocam.
Bak tekrar ediyorum. Biz bize gösterilmesini istediğimizi değil de onun istediğini ona vermemiz gerekiyor.
Niye öyle bir şey yapıyoruz?
Çünkü onu seviyoruz, ona kıymet veriyoruz ve o böyle görmek istiyor.
O da bizi seviyor. O niye bize göstermiyor?
Ha, o da o da senin istediğin şekilde gösterecek ama sana.
Niye hep karşı tarafı memnun etmeye çalışıyoruz şu anda biz?
Öyle düşün.
Hmm.
Ya sen biraz önce bağırıyordun, ne çabuk ikna oldun. <laughs> İki saniye içinde hım dedi.
Hocam beni gömelim ya. <laughs>
Şimdi sevgi karşılıklı bir şeydir, tamam mı? Yani ne onun istediklerini tam yaparsın ne tam senin istediklerin olur. İki tarafın birbirine eğildiği, tam olarak eğilmediği ama iki tarafın da birbirine eğildiği bir ilişkidir. Şimdi geldik üçüncü maddemize. Erkeklerin duymaktan hiç hoşlanmayacağı. Sizden gelen cevaplarda en çok çıkanları okuyoruz efendim. Üçüncüsü şu: we need to talk. Ne demek?
Ne demek hocam? <laughs> Ya niye bunu yapıyor ama ya?
Korktukları cümlelerden biri şu: konuşmamız lazım. Hiç kullandın mı?
Evet, çok kullandım.
Niye ilk defa duymuş gibi tepki verdin? Konuşmamız lazım sorusu erkeklere ne hissettiriyor?
Kesin bir sıkıntı geliyor.
Evet.
Ya da çok konuşacak. Allah, başlıyoruz.
Biz öyle düşünmüyoruz.
Bence çoğunluğu böyle düşünüyor.
<laughs> Şimdi erkekte şöyle bir şey oluyor. Konuşmamız lazım deyince acaba ne oldu, acaba ne oldu diye düşünmeye başlıyor. Ve yaptığı bütün hataları düşünüyor. Geçmişe doğru. beş sene öncekini de düşünüyor. Çünkü kadınlar unutmuyorlar ya. O yüzden erkeğin dünyası tamamen değişiyor ve erkek agresifleşiyor. Bu cümleyi bu şekilde kullanmak yerine başka bir tür seçmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü siz erkeğe konuşmamız lazım dediğinizde gerçekten erkeğin kafasına bin tane olay geliyor, agresifleşiyor, sinirleniyor ve olabildiğince o konuşmadan kaçmaya çalışıyor. Bu akşam seninle konuşmamız lazım demek yerine onu daha buluşmadan gerginleştirmek yerine normal bir sohbetin içinde konuşulması gereken konuyu konuşmamız gerekiyor. Burada da hemen ayrıya bir ayrıntı vereyim. Hazır sen sordun. E, karşı tarafı savunmaya geçirmemek için sen dili değil ben dilini kullanmamız gerekiyor. Yani işte sen bana kendime çok kötü hissettiriyorsun cümlesi hemen karşı tarafın savunma yapmasını sağlıyor. Mesela işte ne zaman sen ofise gelsen çok kötü hissediyorum
Hiç öyle değil, asla değil. Çok mutlu oluyor.
dediğimde normalde Alev hemen karşı çıkıyor. Ben sana ne yapıyorum ki işte bilmem ne, zaten ayda bir yılda bir geliyorum diyor.
Hiç öyle demiyorum. Sen, ben de seni çok özledim hocam diyorum. <laughs>
Ama ben şöyle dediğimde cümleyi, sen bu ofise her geldiğinde ben kendi içimde bir eziklik ya da bir korku ya da bir mutsuzluk hissediyorum dediğinde o zaman seni suçlamış gibi olmuyorum. Sen o zaman bu sefer bana yardım etmek istiyorsun.
Ben diğerinde de suçluluk hissetmiyorum hocam. <laughs>
Zaten biz seni baz almıyoruz yani. Sadece bugün seni böyle olmayın diye çıkardık.
Peki ben bir soru sorabilir miyim? Ee, erkekler kadınları bugün konuşmamız lazım deyince kadınlar aynı korkuyu yaşıyor mu?
<laughs> Buna cevap verecek olan ben miyim, sen misin?
Hayır, biz yaşamıyoruz, ben bunu biliyorum da. Neden yaş?
Erkek tarafı olarak.
O zaman öyle sorayım. Neden erkekler böyle söylediğinde kadınlar hiçbir korku olur konuşuruz diyorlar?
Aa, kadınlar çok korkusuz bu konularda. <laughs> Herhalde sakladıkları bir şey yoktur, ondan olabilir mi?
Demek ki yine erkeklerin.
Nasıl kabul etti ya? E, tabii ki öyle bir şey yok. Çünkü biz erkekler daha düz düşündüğümüz için olayı hemen kesin bunun altında bir şey var olarak algılıyoruz ama kadınlar öyle algılamıyorlar.
Şöyle algılamadım işte bugüne kadar. Kim bilir, olur vardır bir şey, konuşalım derim yani.
Şimdi dördüncü maddemize geldik. Erkeklerin duymaktan hoşlanmadığı, korktuğu dördüncü cümlede şuymuş. Biz neyiz?
Hmm, e, günümüz ilişkilerinin sorusu bu.
Ya. Şimdi sana soralım Muhammed. Evet, sen korkuyor musun bu cümleden?
Çok korktuğum söylenemez.
İdeal bir erkek.
Demek ki narsist değilsin. <laughs>
İşte bu sıkıntı ne biliyor musun? Bir cümlenle narsist olabilirdin, bir cümlenle narsist değilsin dedi.
Yargısız infaza girmez mi bu hocam?
Uzak durulması gereken insan tiplerini Alev'i de ekliyoruz. Uzak durulması gereken insan tiplerinden birisi sizi bir cümlesiyle yargılayanlar. Sen hariç, sözümüz meclisten dışarı. Biz neyiz sorusu erkekleri çok korkutuyormuş. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, çünkü ilişkinin adını koymak istemiyorlar.
Neden peki sence?
Korkuyorlar. Ciddi bir ilişkiye girmek istemiyorlar. O sorumluluğu almak istemiyorlar. Neden hocam? Siz cevap verin.
Erkekler bir ilişkiyi işte daha ciddi bir ilişkiye, biz neyiz'e ve evliliğe götürmelerinin altında yatan en büyük nedenlerden birisi o ilişkide korkularının kalmaması. İkincisi de gerçekten karşı tarafı çok istemeleri. Yani bir insan bir şeyi çok isterse, çok severse, gerçekten aşıksa çıkabilecek sorunların hiçbirini düşünmez zaten. Ee, mesela şöyle düşünün. Diyelim ki bir tatile gitmek istediğinizde yol ne kadar uzak olursa olsun, ne kadar işte uçağa binmek gerekiyor, bilet almak gerekiyor. Bunların hiçbirini düşünmez ve yaparsınız. Ama bir spor salonuna gitmek olsun, iki sokak ötenizde bile olsa eğer istemiyorsanız, ya şimdi kim spor çantasını hazırlayacak, ya şimdi kim çantayı alacak, sabah sabah oraya gitmek, sonra duş alacaksın, olayı büyütürsünüz. Aslında ikisinde de büyütülecek çok şey vardır ya da büyütülmeyecek çok şey vardır. Sizin sevginiz bunun ne kadar o sorunları aşıp aşamayacağınızı gösterendir. Yani bunu bazen kabullenmek zor olabilir ama bir insan sizi gerçekten seviyorsa o sorumlulukların hiçbirini görmez. Ama tabii ki istisnalar vardır. Korkular da bazen harekete geçmeyi engellerler. Diyor musun bu konuda bir şey?
Demiyorum hocam. Diyecek çok şey var ama demiyorum. Asla ben karşılaşmadım böyle erkeklerle hocam.
Evet, siz ne demek istediğini aslında anladınız değil mi? Açmıyorum çünkü kamera kayıtlı değilken beni tehdit etti, bunları yayınlayamazsın diye. Ya sen bak kendini izle YouTube'da, neden ilişkilerinde problem olduğunu anlayacaksın.
Neden hocam? Söyleyin, ben onu düzelteyim.
İşte her şey söylenmez. Sufiler hep bir hikaye anlatırlar, bir özlü söz söylerler karşı tarafına.
Hocam özlü söz söyleyeyim, ben bütün gece düşüneceğim. <laughs>
Dert insana daima yol gösterir.
İşte dert bana sizi gösterdi, yol olarak sizi buldum hocam.
Evet, kariyerimin sonuna geldim.
Bugün bu videoyu bu işi bıraktığımı açıklamak için çekiyordum. Evet, görüyorsunuz. Hani bana bazen diyorlar ya, bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar bilgi öğrendin, sabrını nasıl geliştirdin?
Benim gibiler sayesinde. <laughs>
Öğreniyorsunuz. O yüzden ben gerçekten buna inanıyorum. Dert insana daima yol gösterir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Son olarak ikinize de bir şey sormak istiyorum. Bundan Muhammed beş yıl önceki haline bir tavsiye vermek isteseydin ne verirdin?
Çok fazla ciddiye almadan tadında gerçekten olanı güzel yaşamasını söylerdim.
Muhtemelen beş yıl önceki halim bunu anlamazdı. <laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle hocam.
Evet, sen?
Ee, ne istediğimi söylediğim kadar ne istemediğimi de sorardım kendime.
Çok teşekkür ederim. Evet, bugün Alev bizimleydi. İlişkiler konusunu konuştuk ve Muhammed bize o güzel özlü <laughs> sözleriyle destek oldu. Ee, yine haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.